Ee, Orta Asya'dan gelen, yanlış bilmiyorsam değil mi? Ee, bu sanatın e, çok fazla bizde e, benzer sergisi olmadı. Onun için size Ayvalık halkı adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu sergiyi e, bizlerle buluşturdunuz.
İhtimale karşı. Bak şimdi. Gel böyle. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anladım.
Oya Yavuz, e, yüksek kimya mühendisiyim. Her ne kadar talebeliğim sırasında tarihten <laughs> nefret ettiysem de sonradan tarih beni çok cezbetti. Bu da e, en eski e, Türk bezeme sanatlarından tezhip ve minyatür. E, benim bu bakımdan e, ilgimi çekiyordu. Tesadüf e, Karşıyaka Belediyesi'nin böyle bir kursu açıldı. Bir hobi kursu. Aslında hiçbir resim ilgim yoktu. Eğitim şart dedikleri bu herhalde. Eğitimle öğrenilmeyecek bir şey yok, yapılamayacak bir şey yok. Hani altmış ikiden tavşan yapamayan bir yeteneksiz bir insandım ama işte hem hocamızla olan ilişkimiz hem bu şeye duyduğum ilgi giderek çok sevdim. Pek çok karma sergiye katıldım. E, fakat ilk kişisel sergim Ayvalık'a tekrar döndüğümüzde burada açmak nasip oldu. Çağdaş minyatür sanatçısı İranlı Kendisi İzmir'de devlet sanatlar, güzel sanatlardan mezun bir hoca. İranlı Arya Kamalı'yla eğitim alıyorum. Birkaç kitapta şeyim, eserim e, basıldı. E, böyle bir ufak bir kariyer yaptım kimya mühendisinden sonra. <laughs> Önce eğitim alırken zaten öyle bir şey içerisinde sergi. E, öğrendikçe mesela önce prensipleri öğreniyorsunuz. Tezhip prensipleri. Tezhip çeşitli e, kutsal kitaplarda yazıları süsleme sanatı İslamiyet'te. Ama ferman başlıklarında, ne bileyim her türlü yazının başlığı, sonu, kenarının süslemesi, etrafı, hilyeler, bütün tezyinat sanatında kullanılan bir yöntem tezhip sanatı. Minyatür ise şu anda sizin yaptığınız gazetecilik mesleğinin o devirlerdeki şeyi, o anın fotoğrafını almak, o anı resmetmek. Minyatürde boyut yok. Üç boyut yok, sadece iki boyut üzerine üst üste üst üste çizebiliyorsunuz. Sonsuz bir özgürlük var. Özellikle bahsetmek istediğim şu, belki ben bir mühendis kafasıyla bu işe başladığım için e, tasarım çok önemli. Şimdi klasikçiler kesinlikle e, tezhipin, tezhip zaten belirli kuralları olan bir şey. Minyatürün de kendi içinde kuralları var, kaideleri var ama zaten zamanında bunlar o kadar mükemmel bir şekilde kaleme alınmış, o kadar mükemmellikte çalışılmış ki sizin bunun üzerine bir şey koymanız lazım. Bu da tasarımla gerçekleşiyor. Tasarımda e, özellikle şu anda eğitim aldığımız Arya Kamalı sürrealist yaklaşımlar. Şimdi bu e, şeyde, gerçi bize gelenekselciler, klasikçiler <laughs> kızıyorlar ama bir değişiklik yapmak zorundayız. Bir tuğla da biz koymak zorundayız diyorum bu sanata. Bu da bence tasarımla oluyor. Ee, bu sanata gönül versinler, eski bir sanatımız güncellesinler, üstüne çalışsınlar derim.
Sözünüz Balıkesir. Yine fark.
Yani ben bir hobi edindirme kursuyla ilgili buna başladım. Bu benim hayatım, yaşam biçimim oldu. Ve şu noktaya kadar gelebildim ki yani kendimi bu konuda şey görüyorum. Çünkü sıfır resim bilgisiyle buraya geldim. Ve e, hocalarımın ve e, diğer kritikçilerin aldığım şeylerde, geri dönüşümlerde çok olumlu ve güzel. Yani kesinlikle önce bir hobi edindirmeyi ama bunun bizim kendi e, öz sanatımız olması nedeniyle özellikle bu sanata da hanımlarımızı, gençlerimizi eğilmesini tavsiye ederim.
Şimdi bas. Elini tutarsan titrer.
Öyle mi? Hepsini bir de tek tek şey çekeyim yakından mı?
Tamam.